Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin yakışıklı karizmatik dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.